Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, 2023-2024 eğitim öğretim yılının ilk gününden itibaren başladığı okul ziyaretlerine yeni haftada da devam ediyor. Soğanlı Mahallesi'ndeki Şehit Samet Saraç Anadolu Lisesi'nde öğrencilerle bir araya gelen Dündar, Osmangazi Belediyesi'nin hayatın her alanında olduğu gibi eğitim alanında da önemli projelere imza attığını söyledi.
187 bin öğrencimiz, 11 bin öğretmenimizle büyük bir aileyiz. Mutlu, huzurlu olması için belediye olarak yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Tüm okullarımıza giderek onların ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bize düşen çalışmak. Çalışıyorsak, istiyorsak başarırız. Üşenmiyoruz, ertelemiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Osmangazi İlçe Milli Eğitim Müdürü Gürhan Çokgezer'le birlikte sınıfları gezen Başkan Dündar, sohbet ettiği öğrencilere üniversiteye hazırlık yardım kitap seti hediye etti.
Yani ben bu sene çalışıp üniversiteyi kazanacağım.